Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar, ben Mimoza Elezi ve ikinci sezonun 20. Arnavutça dersiyle sizin karşınızdayım. Lütfen dersi başlamadan önce videolarımı beğenmeye, yorum yapmaya, videolarımı paylaşmaya ve arkadaşlarınızı kanalıma abone olmaya davet etmenizi unutmayın. Ben size bu dersleri hazırlayıp da sunuyorum. Siz de bana bu şekilde yardımcı ve destek olun lütfen. Evet, derslerimiz kış boyunca devam edecek ve kısa kısa derslerimiz olacak. Böylece siz de bir dersi çalıştığınız zaman çok fazla sıkılmayacaksınız. Mümkün olduğu kadar derslerimizi açık olarak anlatmaya çalışıyorum ve her zamanki gibi Arnavutça olan kelimeleri Türkçe olarak paralelinde onları çizmeye çalışıyorum. Tabii ki bu esnada küçücük hatalarım ve yanlışlarım da olabilir ama bu daha çok Türkçe'de olabilir. Çünkü kelimeleri böyle bir araya denk getirmek gerçekten çok zor. Çünkü Arnavutça Türkçeden farklı olan bir dil. Arnavutça İngilizce gibi konuşuluyor. Mesela Türkçe'de biz benim diyoruz ama Arnavutça'da I am diyoruz. You are, he, she is falan. Yani eril ve dişi ailemiz var ki bunlar farklı olarak ifade ediliyor. Ve Türkçe'de bunlar farklıdır. Bugün dersimizde aynı zamanda soru ve olumlu ve olumsuz cevap, soru cevabı göreceğiz biz. Kısa kısa sorular, kısa kısa cevaplar göreceğiz. Belirli ve belirsiz isimler göreceğiz. Yani bir isim belirsiz halindeyken belirli halinde döndüğü zaman nasıl oluyor diye onu göreceğiz. Aynı zamanda bugün dersimizde hem soru cevap hem olumlu olumsuz cevaplar, bir de ayrıca bağlaçları ve filleri göreceğiz. Ondan sonra isimlerinin belirsiz halindenken belirli halinde olduğu zaman nasıl oluyor? Evet, bugün bunları göreceğiz. Böyle metinlerimiz var bugün. O zaman hemen derse geçelim. Videolarımı tık tık beğenin lütfen, subscribe olun ve paylaşın. Evet, Arnavutça Türkçe dersimiz ikinci sezonda 20. dersindeyiz. Shqip Turqisht mësimet numri 20 sezonu 2. Shqip, Arnavutça, Türkçe, Turqisht ders mësim 20. Ders mësimi numër 20. Foljet ve lidhesat ndihmëse. Arnavutça, Shqip, Türkçe, Turqisht, ders 20, mësim numër 20, foljet, filler, lidhesat, yardımcı bağlalar. Foljet ve lidhesat ndihmëse, filler ve bağlaçlar. Burada the yazacaktım. The, li, the, the. Ve yazmıştım. Dedim ya küçük hatalar olabilir. Po, evet, yo, hayır. Yani Arnavutça'da her şekilde birileri bir şey sorduğu zaman ve olumlu cevap verdiğimiz zaman po diyoruz. Yo dediğimiz zaman hayır diyoruz. A kuptoni mirë? İyi anlıyor musunuz? A kuptoni mirë? İyi anlıyor musun? Bak, a kuptoni mirë. Burada hem çoğul hem tekil versiyonunu sormuştum. A kuptoni mirë? İyi anlıyor musunuz? Sorduğumuz zaman a kuptoni. Şu iyi bize yetiyor zaten. A kuptoni çoğul olmuş oluyor. Tekil olduğu zaman a kupton mirë, yani tekil olarak soruyor. A kupton mirë yani dostça, arkadaşça ve tekil olarak soruyor.
Bu official olarak, çoğul olarak, resmi olarak, samimi olmadığımız kişilere a kuptoni mirë resmi olarak konuşuyoruz burada. A kupton mirë dostça olarak soruyoruz burada. İyi anlıyor musun? Po, unë kuptoj mirë. Po, unë kuptoj mirë. Evet, ben iyi anlıyorum. Po, evet, unë, ben, kuptoj, anlıyorum, mirë, iyi. Tüm bu kelimeleri zaten görmüştük biz. Eminim ki şu an size bu kelimeler yabancı gelmiyor. Jo, unë nuk kuptoj mirë. Burada olumlu versiyonun cevabını gördük. Burada da olumsuz versiyonun cevabını görüyoruz. Po, unë kuptoj mirë. Jo, unë nuk kuptoj mirë. Po, unë kuptoj mirë. Evet, ben iyi anlıyorum. Jo, unë nuk kuptoj mirë. Jo, hayır, ben iyi anlamıyorum. Unë, ben, mirë, iyi, nuk kuptoj, anlamıyorum. Bak, anlıyorum. Bu n, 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 ı, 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 e, m, a çıkardığımız zaman ne oluyor? Kuptoj. Arnavutça'da nuk kuptoj veya s apostrof s'kuptoj mirë. Olumsuz oluyor. Nuk kuptoj. Anla şuradaki şu iki tane harfimiz nuk kuptoj. Anlamıyorum. Burada kullandığımız versiyon. Burada kullandığımız versiyon ifade yani eylem po artı fiil. Şimdiki zaman ifadesi po kuptoj. Po kuptoj. Evet, anlıyorum. Ç'po bën tani? Ne yapıyorsunuz şimdi? Present time. Ç'po bën tani? Yani şimdi ne yapıyorsunuz? Ç'po. Çfarë po bën tani? Ç'po bën tani? Bëj yapıyorum. Ç'po ne? Ne yapıyorsun? Yani şimdi, şu anda ne yapıyorsun? Yani present times. Po bën. Ç'po bën tani? Po vizatoj. Po pushoj. Po vizatoj. Çiziyorum. Po pushoj. Dinliyorum. Yani burada po vizatoj. Çiziyor. Şimdi çiziyorum. Po vizatoj. Present time. Bunu po flas. Konuşuyorum şu anda. Po shikoj. Görüyorum şu anda. Po hap gojën. Ağzımı açıyorum şu anda. Po shtrydh duart. Ellerimi sıkıyorum şu anda. Po kruhem. Kaşınıyorum şu anda. Po. Present time. Po pushoj. Dinleniyorum. Yardımcı bağlaçları ve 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 genellikle ve, yani Türkçedeki ve eşittir. Ne için kullanılıyor? İki eylemi bağlamak için. İki konuyu bağlamak için. Ben ve sen, o ve o, ev ve bahçe, kedi ve köpek. Unë ve Miranda, ben ve Miranda. Ti ve ai, sen ve o. Bardhë e zi, beyaz ve siyah. Burada hem ve hem e ayrı olarak kullanabiliriz. Yani ve ve e aynı zamanda ve anlamında geliyor.
Unë jam Mimoza dhe po pregadis mësime në shqip. Unë jam Mimoza dhe po pregadis mësime në shqip. Unë jam, benim, ben, benim, ben, ben, şuradaki ben ve yum. Unë jam Mimoza dhe po pregadis mësime në shqip. 5 minuta silence please. Ha, rrim këtu bashkë këtu. Evet arkadaşlar, ben şimdi derslerimi yaparken, video yaparken misafirim geldi, benim kuzen geldi çocuklarla beraber ve burada hemen bir kız aldım. Şimdi yanımda onunla beraber dersimi yapıyorum. Unë jam Mimoza dhe po pregadis mësime në shqip. Şimdi bunu unë jam, ben yım anlamında geliyor. Mimoza, Mimoza dhe po pregadis. Hazırlıyorum. Yani şu an ben sizlerle konuşuyorum. Present time dediğimiz zaman po flas. Konuşuyorum. Po ri. Oturuyorum. Po shikoj vajzën. Kızı bakıyorum. Yani present time po kullandığımız zaman o anda ne yaptığımız anlamında geliyor. Në shqip Arnavutça. Bak në shqip Arnavutça, Arnavut dediğimiz zaman Arnavut, ça koyduk sonunda. Në shqip. Hangi dilde dersleri hazırlıyorum? Arnavutça'da hazırlıyorum. O ekteki da në shqip. Unë shkruaj bukur në shqip, por nuk shkruaj aq bukur në turqisht. Ben Arnavutça'da güzel yazıyorum fakat Türkçe'de o kadar güzel yazamıyorum. Unë shkruaj, ben yazıyorum. Bak ben yazıyorum. Burada unë shkruaj tek iki tane kısa kelime de oluşuyor. Ama Türkçe'de baktığımız zaman ben yazıyorum. Yani tam sonunda görüyoruz bunu. Arnavutça'da hangi dilde yazıyorum? Në shqip, Arnavutça'da. Arnavutça ve da sonundaki ek Arnavutça'da vurguluyoruz. Yani hangi dilde belirtmek için burada eylemi belirtiyoruz ve diyoruz ki në shqip, yani në italisht değil, në shqip, vurguluyorum bunu. Yani në turqisht değil, në shqip. Yani vurguluyoruz bunu. Bukur güzel, por fakat anlamında geliyor. Yani ben Türkçe konuşuyorum fakat Arnavutça konuşamıyorum. Por kullanıyoruz burada fakat anlamında. Nuk shkruaj olumsuz versiyonunu da gördük. Yazamıyorum. O kadar güzel yazamıyorum. Yani bak shkruaj yazıyorum. Olumlu versiyonu yazamıyorum. Olumsuz versiyonu. Türkçe'de në Turqisht o kadar güzel aq bukur. Çocuğu gönderdim <laughs> ve dersimize devam ediyoruz. Yani hem olumlu hem olumsuz versiyonlarını gördük. Burada por yani fakat iki ifadeye bağlayan bağlaçtır. Por. Dua të vi, por nuk kam kohë. Yani gelmek istiyorum fakat zamanım yok. Yani bir şeyin ifadesini veriyoruz. Yani açıklama, yani sebebi niye fakat. Yani seninle görüşmek istiyorum fakat annem izin vermiyor. Fakat izin vermiyor. Yani sebep bu sebepten dolayı. Soru fillerde kush kim sadece insanlar için kullanılıyor. Kush është ai djali me flok kaçurela? O kıvırcık saçlı erkek kimdir? Kush është ai djali? Kush është ai djali me flok kaçurela?
Kıvırcık, kaçurela, flokë, saçlı, djali, erkek kimdir? Kush është kim, kush është dir. O kıvırcık saçlı erkek. Şimdi çoğul versiyonu eril ailesinin isimlerine bakalım. Evet, şimdi belirsiz isimlerde belirli hale getireceğiz ve çoğul olarak göreceğiz. Şimdi burada belirsiz kelime shokë. Disa shokë, birkaç arkadaş. Yani arkadaş, birkaç arkadaş. Shokët, şu T sonunda koyduğumuz zaman çoğul versiyonu ne oluyor? Lar oluyor, lar. Shokë, shokët. Yani shokë belirsiz, disa shokë, shokët e mi. Këto janë shokët e mi. Çoğul olarak bunlar benim arkadaşlarım. Flamurë, belirsiz, flamurët. T'yı koyduk sonunda, bayraklar belirli oldu. Top, a, topa, disa topa, toplar, topat, topat e mi, disa topa, kam disa topa, birkaç tane topum var. Këto janë topat e mi, bunlar benim toplarım. Yani belirttiğimiz zaman bak benim birkaç tane toplarım var. Kam disa topa, yani çoğul aynı zamanda. Fakat belirttik zaman neyin topları var? Benim toplarım. Topat e mi, topat e mi. Lapsa, lapsat kalemler. Male, dağlar. Malet, dağlar. Mur, mure, belirsiz. Muret, duvarlar. Mësues, mësuesët, öğretmenler. Nxënës, nxënësit, öğrenciler. Yani burada belirsizden belirli hale getirdiğimiz isimleri ne gördük? Şimdi jam fiilinin olumsuz versiyonunda, yani var olmak. Daha önce birinci sezondaki galiba bilmiyorum kaçıncı derste ben bu versiyonları yapmışım. Ama şimdi aynı zamanda tekrarlatmak ve hatırlatmak istiyorum sizlere. Ne görüyoruz? Jam fiilin olumsuz versiyonu. Jam var olmak, to be. Yani var olmak, var olmamak. Njëjës tekil. Shumës çoğul. Yani hem tekil hem çoğul versiyonu göreceğiz. Burada biz jam fiilinin olumsuz versiyonunu, yani var olmak, var olmamak, var olmak, olumsuz, var olmamak anlamında geliyor. Şimdi onu bakalım. Njëjës tekil, shumës çoğul. Unë nuk jam veya s'jam, ne nuk jemi, unë nuk jam. Ben değilim. Ti nuk je veya s'je. Sen değilsin. Ai, ajo nuk është veya s'është. Onlar değillerdir. Ne nuk jemi. Biz yokuz.
Yani biz değiliz, biz yokuz. Ju nuk jeni veya s'jeni. Siz yoksunuz ya da siz değilsiniz. Onlar değiller, onlar yoklar ya da onlar değiller. Bu olumsuz versiyonu bunun. Bir iki tane fiil çekimine bakalım mı? Yani biraz işte böyle her programda böyle kısa kısa bilgilendirme bu fiillerle ilgili, bağlaçlarla ilgili, belirli belirsizlikle ilgili hatırlatma yapalım. Böylece de belki de sizin için metinler okuduğunuz zaman, diyalog okuduğunuz zaman daha rahat oluyor hani bazı şeyleri anlayabilmek için. Bir iki tane fiil çekimine bakalım. Şimdiki zaman ifadesi tekil, yani njëjës ve çoğul shumës. Unë mësoj. Öğreniyorum. Ne mësojmë? Biz öğreniyoruz. Ti mëson. Sen öğreniyorsun. Ju mësoni. Siz öğreniyorsunuz. Ai ose ajo mëson. O öğreniyor. Ata, ato mësojnë. Onlar öğreniyorlar. Yani uzsunuzlar buradaki yını, i, m yani çoğul olarak eşittir, paraleldir. Şimdi bir de şey var, konuşuyorum kelimesi var, fiili var. Konuşuyorum, flas kelimesi de beraber flas fiiline bakalım beraber. Yani konuşmak. Unë flas. Ben konuşuyorum. Ti flet. Sen konuşuyorsun. Ai, ajo flet. O konuşuyor. Ne flasim. Biz konuşuyoruz. Ju flisni. Siz konuşuyorsunuz. Ata, ato flasin. Onlar konuşuyorlar. Evet, bunları gördük. Şimdi uzun bir ders oldu sanırım ama bir iki tane de ödevimiz var. Bu derste gördüğümüz şeyler içerisinde verdiğimiz sorular, cevaplar, fiiller, belirli, belirsizle ilgili ben size kısa iki tane ödev hazırladım. Arkadaşlar bu ödevleri de her zamanki gibi lütfen bunlar hangi derste iseniz, hangi dersin ödevini yapıyorsanız o dersin altında yorum olarak sizin ödevinizi atın ve ben orada hatalara bakıp düzelteceğim. Aynı zamanda diğer arkadaşlar da bu ödevleri yapan bunları görecek ve böylece birbirimizle böyle bir iletişimde olmuş oluruz. Veya e-mail olarak da gönderebilirsiniz. Ödev, detür. Parantez içinde olan ismi çoğul veya tekil, belirli veya belirsiz hale getirin ve yerleşin ve Türkçe karşılığını yazın. Yani ben burada Türkçelerini söylemedim. Siz burada noktalarda eksik olan buradaki parantez içindeki ismini gerektiği yerlerde çoğul, gerektiği yerlerde tekil, gerektiği yerlerde Belirli, gerekli yerlerde belirsiz olarak yazarsınız. Olur mu? Ne jemi? Student. Şimdi burada bu student neye dönüşmesi lazım? Onu siz karar vereceksiniz. Agimi ve Agroni yani şok. Bu şok ne olacak? <clears throat> Nasıl yazılması lazım? Onu siz karar vereceksiniz. Ku janë mjek. Mjek, doktor. Nasıl dönüşmesi lazım bu isim? Siz biliyorsunuz. Mjek yani këtu. Yani burada bir şey yok. Mjek, şuradaki mjeku, bu mjek düzelteceğiz. Yani gereken versiyonda yazmamız lazım. Sa top yani atje, top. Ata yani shqiptar, shqiptar. Ne jemi gazetar, gazetar. Yani bu parantez içindeki kelimeleri gerekli versiyonda belirli ise belirsiz, belirsiz ise belirli, tekil ise tekil, çoğulsa çoğul, yani buradaki metin neyse, paragraf neyse orada nasıl gerekiyorsa o şekilde yazacağız. Ne jemi nxënës? Ata yani student, nxënës, student, siz düzelteceksiniz artık bunları. Albani po vizaton, flamur, bu flamur nasıl olmalı? Neye dönüşmeli? Artık siz bilirsiniz. Ödev, detyra 2. Jam fiilinin çekimini yapın. Jam. Unë. Ti. Ai, ajo. Ve aynı zamanda çekimi yaparken burada hem tekil hem çoğul olarak yapacağız, değil mi? Unë student, ti student, ai, ajo student. Ne student? Biz öğrenciyiz, siz öğrencisiniz. Hatta onlar öğrenci. Artık şuradaki boşluklarda siz gereken jam fiilinin çekimini doğru şekilde yerleştireceksiniz. Ödev 3, ushtrimi numara 3. Parantez içindeki fiiller doğru zamanı versiyonu yazın. Ayrıca Türkçe karşılığını da yazın. Yani bunun karşılığında şurada Türkçe ne anlamda geldiğine yazarsak çok güzel olur ve gerçekten inanılmaz faydalı olur size. Ai, shpejt, lexoj. Artık lexoj ne hali olması gerekiyor? Belirli mi, belirsiz mi, tekil mi, çoğul mu? Siz bilirsiniz bunu. Mimoza banoi në Tiranë. Bunun doğru şekilde yazmamız lazım. Agroni flas mirë shqip. Bunu doğru versiyonu kullanmamız lazım. Ti nuk shqiptoj mirë shqip. Shqiptoj, daha önce gördük. Bu kelime derste gördük bunu. Ju kuptoj frëngjisht. Bu kuptoj nasıl olması lazım? Po, unë kuptoj frëngjisht. Bu nasıl olması lazım? Ata mësoj shqip. Örnek. Birincisine örnek vermiştim. Ai lexoj shpejt. Ai lexon shpejt. Yani unë lexoj, ti lexon, ai, ajo lexon. Ai lexon shpejt. Örneğini vermiştim.
Evet, ödevleri ders videosunun altında net olarak yazabilirsiniz veya not olarak yazabilirsiniz veya çingenesabi@gmail.com adresime gönderebilirsiniz. Detyrat mund t'i shënoni si shënim në video ose mund t'i dërgoni në e-mail. Faleminderit për ndjekjen. Mirupafshim në mësimin e ardhshëm. Takipinize teşekkür ederim. Gelecek derste görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu kadar. Aslında zor ve çok uzun bir ders değildi. Ve derste gördüğümüz ki her şey aynı zamanda ödev olarak size verdim. Kopya çekmeden yaparsanız inanın ki sizin için çok daha iyi olur. Her zaman bunu söylüyorum. Evet, diğer derste görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeye, videolarımı paylaşmaya, kanalıma abone olmaya ve arkadaşlarınızı kanalıma abone olsun diye davet ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.